Yaz transfer dönemindeki takviyeleriyle dikkat çeken Fenerbahçe'de hareketli dakikalar yaşanıyor. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz sezonun devre arasında PSG'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Milan Skriniar'ın bonservisini almak üzere. PSG ile 10 milyon euro bandında anlaşmaya varan Fenerbahçe, oyuncu cephesinde de mutlu sona ulaştı. 4 yıllık anlaşmaya varıldı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı lacivertli kulüp, Milan Skriniar ile 4 yıllık anlaşmaya vardı. Maaşı, haberin devamında Slovak stoperin bonuslarla beraber yıllık 7 milyon 500 bin euro kazanacağı ifade edildi. Asensio da tamam, öte yandan Fenerbahçe'nin PSG'den getireceği tek isim Milan Skriniar olmayacak. Marco Asensio ile de anlaşmaya varan Sarı Lacivertliler, Fransız kulübüne oyuncu için 15 milyon euro civarı bir bonservis bedeli ödeyecek. Fransız basını, İspanyol futbolcunun kazanacağı yıllık ücretin 10 milyon euroyu bulacağını duyurmuştu. İkisi birden açıklanacak, ayrıca Fenerbahçe'nin hem Milan Skriniar hem de Marco Asensio'yu aynı uçakta getireceği ve transfer açıklamasında sürpriz hazırladığı öğrenildi. Sarı lacivertli kulübün en geç salı gününe kadar İstanbul'a gelmesi beklenen yıldızları aynı anda açıklaması bekleniyor.